Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir deney videosu çekiyoruz. Birazdan hep birlikte rüzgarın nasıl oluştuğunu gözlemleyeceğiz. Evet arkadaşlar, buzların olduğu bu kap soğuk bölgeyi temsil ediyor. Mumun yandığı bu kap sıcak bölgeyi temsil ediyor. Birazdan mumlarımızı yakıp söndüreceğiz ve dumanın buradaki kanaldan ne taraftan ne tarafa doğru hareket ettiğine bakacağız. Hadi başlayalım. Gördüğünüz gibi duman yüksek basınç bölgesinden alçak basınç bölgesine doğru akıyor.